Abi bunun bölücülükle pek bir alakası yok abi. Bizim haklarımızı savunmamız bölücülük mü oluyor gerçekten? Biz gerçekleri aramayalım mı abi? Bizim halkımızda şu var zaten abi. Halkımız gerçekleri görmek istemiyor. Kandırılmak istiyor abi. Böyle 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 giderse abi biz sömürge altına da gireriz ki girdik bile bence. Ülkede bizim sayılabilecek toprağımız bile yok. Yani halk böyle devam ederse abi ya Suriye gibi olacağız. Aynı iç savaş olacak ya da abi çöküp gideceğiz yani. Türkiye bile kalmayacak.
Abi yani biz dışa bağımlı bir ülkeyiz, onu bilmiyorum ama çok siyasetle ilgilenmiyorum ben, açıkça söyleyeyim. Ama biz dışa bağımlı bir ülkeyiz. Üretim yapamıyoruz. Konuşabilirler abi. Burada basın özgürlüğü diye bir şey var. Herkes herkesi konuşabilir.
Onu Devlet Bahçeli konuşuyor. Bizler öyle görmüyoruz. Yani Devlet Bahçeli'ye göre zillet ittifakı ama bize göre hiç öyle değil. İnşallah, inşallah diyorum. Yani çok eziyetler çekerek gelirlerse başa çok eziyet çekerek gideceğiz. Ama iyiye doğru gideceğimize de inanacağım çok.
Peki efendim tamam, bir tarafta iktidar, bir tarafta muhalefet.
Hı hı.
Şimdi vatandaş muhalif diye zillet mi oluyor?
<laughs> O onların şeyi.
Yani bunu
Yani onların görüşü öyle. Valla benim terbiye müsaade etmiyor öyle o kelimeyi konuşmaya. Terbiyesi müsaade edenler konuşuyorlar.
O altı partinin orada oturması Türkiye değildi. Açık söylüyorum. Yani Türkiye ben görmedim orada. Ben kendimi orada görmedim. Bilmiyorum bir işçi gördü mü? Ya da bir farklı inanç ya da bir muhafazakar kendini orada gördü mü? Bir meslek odası kendini orada gördü mü bilmiyorum. Ama ben kendimi görmedim kesindir. Yani ben orada kendimi görmeden ben onu bir alternatif olarak görebilir miyim? Göremem. Eğer Türkiye ittifakı diyorsanız kendinize cesaretli olmanız gerekiyor. Yani eğer ki sen birini hedef alan kelimeler kullanırsan halk zaten o yani yönetim biraz halkı yönlendiriyor. Çünkü maalesef ki Orta Doğu halkları böyle. Sadece Türkiye'de değil. Sen biraz cesaretli olacaksın kardeşim. Sen eğer ki Türkiye'yi yönetme gibi bir iddian varsa ben, benden de oy isteyeceksin. E benim de oyum var.
kesinlikle hocam.
Mevcut iktidardan halkın bizar olduğu açık. Ha bu iktidar zamanında iki dönem güzel de hizmetler yaptı.
Evet, evet.
Nankör olmayın. Bu doğru konuşuyorum.
Tabii yok, yok.
Ben kimseden de çekindiğim yok. Hakkı bileceksiniz, hakkı, ama iki dönemden sonra e, AK Parti birçok konuda maalesef maalesef sınıfta kaldı.
iki bin ona kadar çok iyiydiler.
Şimdi şimdi altı tane altı tane partiden bahsediyorsun.
Ondan sonra bozuldular.
E, parlamenter demokrasiye geçiş. Bir kere o altı tane parti bir kere yanlış anlaşılıyor. Bu altı tane zaten bir tarafta bunları altı benzemez bir araya geldiler. Bunlar birbirine düşer falan diye. Benim bildiğim Bunların ilk önce bir araya gelmesinin nedeni parlamenter demokratik düzene geçmek. Hedef bu.
Evet.
Yarın hükümette Ahmet oldu, Mehmet oldu kavgası değil. İki, e, Ali Babacan AK Parti'nin içindeyken siyasi etik yasasını çıkarmak için iki üç yıl uğraştığını ifade etti. Orada buna olmadı, olamadı, oldurmadılar neyse.
Oldurmadılar.
Şimdi Ali Babacan'ın siyasi etik yasası ve e, parlamenter düzene geçiş için planlaması var. yirmi tane madde yazmış. Masada konuşulan bunlar. Sen bir başbakan olacaksın, bu mu ekonomi olacak?
Yok, onlar, onlar ikinci planda kalıyor.
Değil. Şimdi ilk önce parlamenter düzene geçmek, siyasi etik yasasını çıkarmak. Ben bu yaşta, yani bunu söylemekte bir beis görmüyorum. Ben bu yaşta emin olun bir sürü partiden teklif aldım ve ben bu yaşta şu gençler için, çocuğum için ben Deva Partisi'ne girdim. Dedim ki bu mücadele ne kadar yapabilirim? Ben kimim? Hacımı biliyorum. Ama iki tane söyleyeceğim lafı takır takır söylerim. Haddimi bilirim ama çok güçlüyüm ben. Niye biliyor musunuz? Gücümü kimseye eyvallah etmemekten alırım. Gücümü, ben gücümü hiçbir kanepe koltuk peşinde olmadığımdan alırım.
Sen halksın da onun için.
Kimseye eyvallahım yok. Doğruyu da söyleyeyim. iki üç kere Ali Bey'le, Ali Babacan'la görüştüm. Oturduk, konuştuk. Girdim. Ee, bu gençlerin o deva der öbür ama ekonomi çok önemli. Ekonomi çok önemli. Siyaset hayat demektir. Eko, hayat da ekonomi demektir.
Ee, bölücülük de değil, öyle değil. İnsanlar özgür iradelerini istedikleri yerde, istedikleri platformlarda anlatabilirler. Ben o görüşte değilim. Ama e, şimdi orada bir yanlışlık şu. Diyor ya, biz parlamenter sistemi konuştuk. İlk önce seçileceksiniz. Parlamenter sisteme ondan sonra geçiş sağlayacaksınız. Kanun böyle değil mi? Siz basınsınız, işte görüyorsunuz. İşte bizim, bizim gibi çok insanlara soruyorsunuz. İlk önce seçileceksin. Parlamentoda çoğunluğu kazanacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki ben parlamenter sisteme geçiyorum. Şu anda mümkün değil.
Yok değil. Yani öteki taraf Cumhursa bu tarafta millet. E, altı tane partide milleti temsil eden temsil ediyor. Yani buna zillet demesine de karşıyım ben. Yani niye zillet? İşte bölücülük odur, zillet odur. Ee, AK Parti'ye de M H P'ye de oy verenler bu ülkenin vatandaşı. Efendime söyleyeyim C H P'ye de İYİ Parti'ye de oy veren bu milletin vatandaşı. Yani buna niye zillet diyor? Zillet diyerek zaten bölücülüğü kendileri yapıyor.
E, çok geç kalınmış bir hareket. Çoktan toplanmalıydılar. Ama tabii herkesin e, kişisel egosu, kurumsal egosu, yani yani orta noktanın bulunması bence iyi oldu. Yani bu çoktan olması gereken bir şey. Bu insanlar için yapılan, kişiler için yapılan bir şey değil ki. Bu ülke için yapılan bir durum. Biz Kurtuluş Savaşı'nı nasıl kazandık?
Kürdümüz, Türkümüz, Çerkezimiz el ele verdik. Ermenilerimiz bile savaştı. Ne yani biz neden bunu ya şimdi yapamıyoruz? O zaman şartlarımız daha mı kötü iyiydi şimdikinden? Biz şimdi bunu neden yapamıyoruz? Neden ayrışıyoruz?